Kısa Kafası Kısa Kafası ekibi tarafından sunulmaktadır. Merhaba arkadaşlar, bu haftaki bölümümüzde bahsedeceğimiz ücretsiz program alternatifleri birçok konuda işinizi kolaylaştıracak ücretsiz ve çok çeşitli profesyonel programlar. Kanalımızı takip eden birçok arkadaşımızın benim bilgisayarımda Adobe Photoshop yok veya benim bilgisayarımda Adobe After Effects yok, onun yerine ne kullanabilirim diye soruları ile karşılaştığımız için bu haftaki bölümümüzü bu programların ücretsiz olan alternatiflerine ayırdık. Bu bahsedeceğimiz program ve uygulamaları kesinlikle bölümümüzün altında size sunduğumuz kendi web sayfa adreslerinden indirin. Program veya uygulamanın ismini internete yazarak ulaşabileceğiniz başka sayfalar virüs içerebilir. İlk olarak eğer bilgisayarınızda Adobe Photoshop yok ise bu konuda üzerinde daha önce de bölüm yayınladığımız Photopea web sitesi Adobe Photoshop programının online arayüzü olarak karşımıza çıkıyor. Ve Adobe Photoshop'ta yapabileceğiniz her şeyi bu Photopea web sitesinde kolaylıkla yapabiliyorsunuz. Grafik tasarımı işlerinde kullanılan Adobe Illustrator programının ücretsiz alternatif programını Inkscape'in web sitesi inkscape.org web sitesinden indirip direkt olarak kullanmaya başlayabilirsiniz. Adobe After Effects programınız bilgisayarınızda yoksa Natron programını ücretsiz olarak Natron'un web sitesinden indirip hemen kullanmaya başlayabilirsiniz. Adobe After Effects yerine yine ücretsiz olan Hit Film Express kendi web sitesinden indirip kullanabileceğiniz diğer bir alternatif. Adobe Premiere programınız yok ise bu konuda önceden de yayınladığımız bölümlerimizde bahsettiğimiz Davinci Resolve, Lightworks, Hit Film Express ve Avid Media Composer First programlarını rahatlıkla web sitelerinden indirip kullanmaya başlayabilirsiniz. DaVinci Resolve'un şu anki en güncel ücretsiz versiyonu eğer bilgisayarınızda çalışmazsa DaVinci Resolve'un kendi web sitesinden ücretsiz olan eski versiyonlarını indirebileceğiniz arşiv sayfasından bilgisayarınızda rahatlıkla çalışabilecek versiyonunu edinebilirsiniz. Eğer Cinema 4D ve 3ds Max bilgisayarınızda yoksa Blender programını ücretsiz olarak bilgisayarınıza indirip hemen kullanmaya başlayabilirsiniz. Bu kadar ücretsiz ve profesyonel programı tabii ki bilgisayarınıza indirdiğinizde kullanmayı öğrenmek için de bol bol pratik yapmanız gerektiğini de söylememize gerek yok. Zaten film çekimini pratik yapmadan öğrenemezsiniz. O yüzden size tavsiyemiz hangi program veya programlar ilgi alanınıza giriyorsa o program veya programları hemen bölüm açıklamalarındaki sayfa adreslerinden bilgisayarlarınıza indirip kurcalamaya başlayın.
En yakın zamanda tekrar görüşmek üzere.